Bidem yaptı.
Biz Murgul'dan geldik işte nişanlımla birlikte, Rabia Karaman'la birlikte. Güzel bir etkinlik yapmışlar sağ olsunlar arkadaşlar. Çoro Vizyon olarak. Yani gerekliydi Artvin'imiz için. Çünkü şu pandemi döneminde bütün insanlar evlerine sıkıldı. İnsanlar biraz bunaldı. Sosyal mesafe kuralı çok güzel. Maskelerimizle birlikte, araçlarımızda mesafelerimiz var. Güzel bir etkinlik oldu yani, güzel bir şey yani bizim için.
Ben de nişanlımla birlikte geldim. Çok uzun bir zamandır böyle bir etkinlik olmadı. Bunun olması çok iyi oldu. Murgul'dan çok uzak bir şekilde olmasa da ki kalkıp gelmemiz bize değişiklik kattı. Bir filmler falan izlememiz iyi olacak herhalde.
Bugün burada dev araç sineması yapmayı düşündük. Gezgin olarak bir araç sineması düzenledik. Şu anda Artvin'imizin çeşitli yerleri her zaman her şekilde çok güzel ama devasa büyüklükte dünyanın en büyük Atatürk heykelinde açılışımızı bu şekilde tamamlamak istiyoruz.
Radyo frekanslı sistemle gezici olarak araç sinemamız bugün açılışımızdan sonra hizmet vermeye devam edecek. Araçlarımızı bir öndeki araca mesafe olacak şekilde ayarlama yapıyoruz ve radyo frekans cihazımızla aracın içerisindeki radyodan bu şekilde dev ekrana yansıtarak bu şekilde seyir haline geliyor.
Evet, bu bölgeyi özellikle seçtik çünkü Atatürk heykeli, Türkiye'nin en büyük Atatürk heykelinin burada olmasını da araya katarak burada yapmayı tercih ettik. Sistem projeksiyon cihazımızı büyük sinema perdemize yansıtıyoruz. Yerden 7 metre yükseklikte. Filmimize başlıyoruz. Araçlarımızı muntazam şekilde diziyoruz. Radyodan, radyo frekansıyla araçların bağlanmasıyla bu şekilde filmin sesini de araçların içine aktarabiliyoruz.
İlk kez yapılan bir şey Artvin'de galiba.
Numaralarınızı söyledikten sonra, çekiliş yapıldıktan sonra yanımıza gelerek isminizi yazdırmanız, ondan sonraki programda ilk gösterime ücretsiz faydalanmanız dileğiyle.
İnternet üzerinden duyduk. Denemek için geldik. Zaten yapan arkadaşlar da tanıdık. Geldik, deneyeceğiz bakalım.
Sizler hem
Ortam çok iyi. Kesinlikle yani isteği karşılayacak bir şey olduğunu düşünüyorum. Umarım devamı gelir. Yani dışarıda olduğu için geldik diyebilirim. Çünkü malum süreç zor süreç. Korona bildiğimiz için, temas olmayacağını bildiğimiz için o yüzden geldik.
Araba da yandıydı ha. Unuttuk da abla bu telaşta.